Kızlar, şimdi önünüzde yemekler olacak. Bakalım hangi şekilde olacak? Nicole'da üçgen bir pasta, Julie'de kare popet ve Britney'de yuvarlak sakız makinesi. Hadi başlayalım. Aynen öyle. Benimle başlayalım. Bende bozuk para bile var. Onu makineye koyuyoruz ve içinden yuvarlak sakız çıkarıyoruz. Bu ne? Ha, düğme mi? Muhtemelen abone olmanız gerekiyor. Aynen öyle. Ve zile tıklayın. Mutlaka yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamdır ve işte benim sakızım. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Vay canına, çok lezzetli. Yine istiyorum. Ah kızlar, deneyebilirsiniz. Tamamdır, sıra bende. Bakalım ne kadar lezzetli pastaymış bu. Ne kadar lezzetli kreması var, bayıldım. Ve kekler çok yumuşacık. Bayılıyorum, duramıyorum resmen. Hey, ne bakıyorsun? Yemeğini ye. Aa, tabii ya. Şimdi deneyeceğim. Bende popet var ve sadece onu tıklayabilirim. Bir dakika durun. Bu gerçek değil. Bu jöleden. İşte bu. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Havalı kızlar. Öyle değil mi? Aynen. Britney, bitirdin mi? Birazcık kaldı. Sadece çiğneyeceğim sakızı ve baloncuk şişireceğim. Baksanıza. Aa, hayır, çok büyük. Nicole yardım et. Britney şimdi uçacak. Aa, hayır Britney. Peki bu sefer ne aldınız kızlar? Vay canına. Bununla farklı şekillerde soslar. Julie'de sanki Nutella var, çok havalı. Nicole'de ilginç bir şey, ketçap mı? Ve Britney'de berbat acı wasabi. Tamamdır, başlayın. Yalayın bu sosları. Kim hızlı olacak? Hadi kızlar, size güveniyorum. Julie kazanmaya karar verdi. Ama şimdi ilk olan Nicole. Wasabi nasıl gidiyor? Vay canına, zavallı kız. Çok zor. Ben bitirdim ve bu ketçaptı. Aa, siz uzun sürecekmişleriniz. Neredeyse bitirdim bu berbat şeyi. Kızlar, kendimi kötü hissediyorum. Çok sıcak oluyor burası. Ne yapacağım? Şimdi ateş başlayacak. Aa, bu gerçekten bir ejderha. Bir dakika, biliyorum ne yapacağımı. Şimdi ateşi söndüreceğim. Britney'i de kurtaracağım. Yangın söndürücüyü kurtardı. Oh, ne oluyor böyle? İtfaiyeci kurslarını bitirdim ama hadi işe yarıyor. Şimdi ateşi söndüreceğim.
Ah hayır, bu köpük tüm saçımı mahvedecek. Julie kapat şunu. Yeter artık.
Okay.
Aa, teşekkürler tabii ki ama daha erken durabilirdin. Özür dilerim, biraz abartmışım. <laughs> Nicole çok komiksin biliyor musun? Aynen öyle, tamamen siyahım şimdi. <laughs> Gerçekten komiksin. Gözlüklerini temizle. Peki bu sefer ne aldınız? Vay canına, Britney'de yuvarlak peynir topları var. İştah açıcı görünüyor. Julie'de kare kızarmış yumurta. Ve Nicole'de üçgen bir bal peteği. Nefis. Hadi deneyelim. Ben balı severim. Vay canına, bu çok eğlenceli ve çok lezzetli. Duramıyorum resmen. Bana öyle bakmayın. Kendi tatlarınızı yiyin. Harika. Sadece acıktım ben. Öncelikle böyle çatalla bıçakla sarısını keseceğim. Onu ilk önce ben yiyeceğim. Ah evet, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Yine istiyorum. İyi ki daha fazla kalmış. Ah leziz. Britney devam et. Tamamdır. Bu peynir toplarını denemek istiyorum. Mükemmel nefis kokusu var. Tadı ise daha da lezzetli. Ah, duramıyorum resmen. Hepsini yemek istiyorum durmadan. Ne kadar havalı yemek aldım. Bir sürü var. Ah hayır, düştüm. <laughs> Ah kızlar, çok sert bir inişti. Ama yardım etmelisiniz, gülmemelisiniz. <laughs> Son dilim. Ay, bu ne böyle? Arılar mı? Kızlar yardım edin. Arılar bana saldırıyor. Kaçın. Kızlar şimdi onlardan kurtulacağız. Defolun buradan. Gidin arılar. Gidin buradan. Aynen öyle, uçup gidin. Aa, ateşten gerçekten korkmalılar. Hadi gidin buradan. Bize dokunmayın. Hadi ben savaşmaya hazırım. Oh, hayır, beni ısırmayın. Aa, belki böyle yapmalıyım. Hayır durun. Nicole bana ver. Şimdi paspasla hepsini yakalayacağım. Evet başardım. Oh, bu çok zordu. Hey nereye gittiniz kızlar? Arılarla ne yapacağım? Bu sefer inanılmaz lezzetli bir şeyler olmalı. İşte onlar geldi. Bakalım. Nicole'da cips var, Julie'de kuru noodle ve Britney'de ağız sulandıran pankekler. Hadi Julie, yuvarlak yiyeceklerden uzak dur. Tamamdır, önce ben yiyeceğim. Küçük bir dilim keseceğim ve tadına bakacağım.
Mükemmel kokuyor. Ne oldu öyle Nicole? Üçgen geçtin. Demek o benim için. Bu kurallar işte. Hiçbir şey yapamayız. Hadi ver şunu bana. Julie düşünme bile. Bu üçgen benim için sadece. Tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Britney'i de keser misin? Daha neler? Hayır. Asla böyle yanlış hatalar yapmayacağım. Elimle yiyeceğim ama böylece yuvarlak olacak ve benim olacak. Of ya, bende ise sade kuru noodle var. Cidden mi? Hiç de iştah açıcı değil. Ay, çok sert. Hiç sevmedim. Ay, yiyemiyorum. Tamamdır, şimdi ben de nachosumu yiyeceğim. Çok sevdim. Pankekler de çok lezzetli ama doymadım. Hey Julie, baksana. Onda biraz daha lezzetli nachos var. Belki biraz alabiliriz. Aynen öyle. Çok iyi bir fikir. Ne? Nachosumu mu istiyorsunuz? Hiç de bile olmayacak öyle şey. Oh, zar zor kurtulduk. Baksana. Duvarı yırttı. Gerçekten aslında yemek istemiyorum. Ben noodle'ımı bitireceğim. Hey kızlar, uyanın artık. Bizde yeni tatlar var, baksanıza. Üçgen Toblerone'um var. Bende ise waffle harika. Bende ise korkunç bir soğan. İğrenç resmen. Hiç şanslı değilim. Ama neyse, tadına bakmalıyım. Bir şey yapamam. Tamamdır, ısırıyorum. Nasıl da iğrenç. Gözlerim sulanıyor. Britney'e bunu ver. Peçete istiyor. Britney, al bu senin için. Çok teşekkürler. Gözyaşlarımı onlarla silebilirim. Ay, iğrenç. Britney'nin sümüğü şapkamda. <laughs> Neyse, bunu beklemiyordum yardım için. Neyse, benim lezzetli waffle'larım beni bekliyor. Baksanıza ne kadar havalı görünüyorlar. İşte bu çok lezzetli. Hepsini yemek istiyorum hemen. Hazır Nicole, şimdi sen. Tamamdır. O kadar kocaman bir çikolatam var ki hangisinden başlasam, nereden başlasam bilmiyorum. Ama gücüm yetmiyor sanki. Ama neyse, ne yapacağımı biliyorum. Karate takımımı giyeceğim ve bu çikolatayı paramparça edeceğim. Kia! Bunu yapabileceğini bilmiyordum. Aynen öyle. Ben düşündüğünüz kadar basit değilim. Tadına bakalım. Vay canına, gerçekten çok lezzetli. Çikolata tatsız olamaz resmen. Her şeyi bitirdim ama Britney hala bitirmedi. Aynen öyle. Son dilimi yemeliyim. Ay, ay üzgünüm kızlar. Kendimi tutamıyorum. Ay, iğrenç koku.
Ups. Ve yeni lezzetlerin zamanı geldi. Bakalım. Vay canına, Britney'de jelibon gözler, Julie'de krakerler ve Nicole'de gökkuşağı sandviç var. Hadi başlayalım Britney ile. Aa, evet, jelibon gözler çok harika görünüyor. Tadına bakmak istiyorum. <laughs> Çok komik. Aa, çok şanslısın. Daha dikkatli olmalısın. Şimdi ise göz ağzında baksanıza. Hadi ama korkma, bu sadece jelibon gözler. Tamamdır, şimdi tadına bakabiliriz. Ah evet, nefis bir şey. İçinde ise bir sürü cem var. Baksanıza, böyle tatlıları hızlıca yiyebilirim. Jolie, şimdi sen. Oley! İşte şimdi kare krakerlerimi üst üste koyacağım ve tadına bakacağım. Eğlenceli. Şimdi ise sanki bir sandviçim var. Çok lezzetli ve çıtır çıtır. Ham ham ham. Nicole, şimdi sen. Tamamdır, anladım. Vay canına, çok ilginç bir sandviçim var. Peynirine baksanıza, rengarenk. Gerçekten bir gökkuşağı. Ne kadar lezzetli. Anlatamam resmen. Çok sevdim. Çok şanslıyız ya, bu mücadele çok iyi. Peki ilk meydan okumamıza hazır mısınız? Bir sandviçle başlayacağız. Tam anlamıyla beni mest edecek bir sandviç hazırlayın. Bu çok kolay. Aklınızda bulunsun. Gözüm herkesin üzerinde. Neden kavga ediyorsunuz? Bir tarif bulsanız daha iyi olur. Margot'a hayatının en tatlı sandviçini yapmaya karar verdim. Nutella ve herkesin en sevdiği şekerlemelerden biraz ekleyeceğim. Fakat hepsi bu kadar değil. Çikolata ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamak gerekiyor. Şimdi çikolata zamanı, üzerinden karamel ekleyeceğim ve ekmek yapacağım. Şu güzelliğe bir bakın. Mia çok tatlı ama bu. Torunum için çok doyurucu bir sandviç yapacağım. İçinde kesinlikle jambon ve peynir olacak. Daha da lezzetli olması için tavada kızartıyorum. Ay mis kokulu. Ay ağzım sulandı. Evet, gerçek sandviçler hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Kızartma fikri iyi. Ancak tüm sandviçi değil, sadece ekmeklerin kızartması gerekiyor. Daha sonra ekmeğe daha fazla sebze eklenmelidir. Şimdi sıra gizli malzemede. Salyangoz. Salyangoz mu? Bu iğrenç bir şey. Hiçbir şey de anlamıyorsunuz büyük anne. Bu gerçek bir lezzet. Salyangozları biraz kızartıyoruz ve ekmeğin üzerine koyuyoruz. Ve sonra da peynir. Küflü peynir bu arada çok pahalı. Peki bu kadar pahalı peynir neden böyle kokuyor? Bu bir kabus. Kendimi hissetmiyorum. Büyük anne sakin ol. Daha önce bu peynire karşı böyle bir tepki görmemiştim. Bu çok komik.
Tamamdır. Benim sandviçim hazır. Ne kokuyor ama. Büyük anne kalk. Margot'un sandviçlerimizin tadına bakma zamanı. Bu sandviçin içinde ne var acaba? Iy, bu salyangoz mu? Ve kokuşmuş peynir mi? Daha fazla dayanamam. Diğer taraftaki sandviç çok daha sevdim. Çok büyük ve çok lezzetli. Denemek için üçüncü bir aday kaldı. Vay canına. Ve bu sandviçi çok sevdim. Kazananını o piti piti yeri seçeceğim. Büyük anne tebrikler, sandviçin kazandı. Söylemiştim. İkinci turda bana en sevdiğim Sezar salatasını yapmalısınız. Tamamdır.
Okay.
O ne öyle? Bence bu çok kolay. Tek yapmanız gereken sebzeleri küçük parçalar haline getirmek. Sakin ol Mia, sebzeleri çok dikkatli bir şekilde doğra. Bak. Gördün mü? Şimdi hepsini yavaşça bir tabağa koy. Tabii ki tavukla birlikte. İşte böyle. Harika oldu büyük anne. Bu arada durum bundan çok daha zor. Rokoyu alın ve blendere koyun. Ardından su ekleyin ve iyice doğrayın. İşte böyle. Ne yapıyor öyle? Çok lezzetli bir şey yapıyorum. Elde edilen karışıma jelatin tozu eklenmeli ve daha sonra bu karıştırarak tencereye bırakılmalı. Ardından sıvıyı kalıplara sıkın. Tavuğu kesmenin zamanı geldi. Ne kadar güzel oldu. Tabii ki peynir de ekledik. Sanırım Margot benimkini beğenecek. Büyük anne sen ne yapıyorsun?
What?
Ben sadece peyniri rendeliyorum. Şimdi benim de yemek yapma zamanı.
No.
Dikkatli ol. Kesinlikle. Tamam, küçük parçalara ayıracağım. Gerçekten bu çok sıkıcı. Bunları daha hızlı kesmem gerekiyor. Evet, gençlere bir şey öğretmek çok zor. Ay, kahretsin, ne yaptım ben? Bu hiç iyi değil. İlk yedek planım var. Biraz Hubba Bubba sakızı alıp küçük parçalara bölmemiz gerekiyor. Şimdi biraz jöle gözlere ihtiyacım olacak. Aa, büyük anne, ne düşünüyorsun? Korkunç. Yaşlı kadını böyle korkutma. Benim tatlı salatam da muhtemelen marshmallow olmalı. Ve tabii ki jelibon solucanlar da. Hazır. Margot, bugün kimin kazandığını karar verme zamanı.
Vay canına, bu yeşil şeker de ne? İlginç. Iy, bu otlar da ne? İğrenç. İşte havalı görünen orta boy bir Sezar. Evet, tadı oldukça güzel. Vay canına. Ama önümde çok güzel bir salata var. En lezzetlisi. Mia, sen kazandın. Evet, tatlı Sezar'ımın en iyisi olduğunu biliyordum. Bu sefer basit. Benim için biraz yumurta yapın. Yumurta mı? Çok kolay. Tamam canım. Ah, nasıl yaptığını öğrenmek istiyordum zaten. İşte başlıyoruz. Önce tavaya biraz yağ dökmeniz gerekiyor. Ah, bunu biliyorum. Bana da ver. Hadi neden akmıyor? Hadi ama. Ay, sanırım biraz fazla abartmışım. Evet, böyle bir yağ yığınının içinde yumurta kızartamazsın. Bu arada bir sonraki adımım bu olacak. Neden kızartamazsın? Şimdi görürsün. Tanam. Aa, neredeyse. Yani bir yandan bense klasik çırpılmış yumurtalardan çok daha ilginç bir şey yapacağım. Bunu yapmak için kremayı derin bir tavaya dökmem gerekiyor. Ve ardından limonu içerine rendeleyeceğim. Ve şimdi içine biraz şeker ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. Ve karışımı 70 derecede ulaşana kadar ateşte bırakalım. Evet, tam gereken. Şimdi yumurtaları artık şekillendirebiliriz. Gerçekçi olması için beyazını tavaya koyabiliriz. Ve sarısı olarak şeftali turşusu kullanacağım. Hazır. Ah, bu ne ya? Mia, ağzını öyle açma, ayıp. Ay, bir şeyler yanıyor. Ay, kesinlikle korkunç. Yumurtamı tamamen unutmuşum. Berbat görünüyor. Evet, çırpılmış yumurtalarım tamamen farklı bir konu. İnanılmaz iştah açıcı görünüyor. İşte böyle domatesleri koydum. Sonunda. Büyük anne, çırpılmış yumurtan çok güzel. Aa, bu ne böyle? Fazla pişmiş kömür mü? Hayır, bu saçmalığı tatmayacağım bile. Vay be, ve işte üçüncü aday çok lezzetli görünüyor. Baksanıza, tatlı yumurta daha önce hiç yememiştim. Şef Mike, kazandığınız için tebrikler.
What?
Bu çok kolaydı. Ben mi kazandım? Hayır, ben.
Şimdi bana bir donat yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Tamamdır torunum. Donatlara bayılırım. Gerçi onları nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Hamuruyla başlamak mantıklı olur. Ondan doğru şekilleri keseceğim ve hepsini bir tavada kızartacağım. İyice bol bol yağ ekliyoruz. Oklava hiç kolay değil. Aa, vay canına, özel kalıplar varmış. Ne kadar da güzel. Mia, dikkatli ol torunum. Ya tamam, neredeyse bitirdim. Yağ ısıtmanın zamanı geldi. Ortaya çıkan donatları içine atabilirsiniz. Bol bol ekleyeceğim yağları. Aa, ne yapıyoruz? Ah, evet tabii ki. Donatları atıyoruz. Aa, üzerime sıçrıyor. Yardım edin. Eller. Mia, ne yapıyorsun kız? Ben de bilmiyorum. Bu yağla başa çıkmaya çalışıyorum. Çıldırdı. Ateşi mümkün olduğunca çabuk ısıtmalıyız. Of, her şeyi mahvettim. Çünkü her zaman çok dikkatli olmalısın. Evet, sanırım burada yemek yapabilen tek kişi benim. Donatlarım neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey en lezzetli kısmı eklemek. Dolguyu ve kremasını. Bunu yapmak için çöreği ikiye bölün ve şurubu ekleyin. Ardından çöreği kesilen kısımla kapatın ve glazüre batırın. Donatların üzerine fazladan pasta süsü eklersek daha da lezzetli olacak. Kalpler çok güzel. Hazır benimkiler, baksanıza. Ya bu ne? Neredeyse benim donatlar da hazır. Ama içindeki krema ve şurup çok tatlı. Donatların üzerine sadece pudra şekeri serpmek daha iyi olur. Ay müthiş. Ay çok iştah açıcı. Bu Margot için. Peynir mi? Tabii ya. Margot'un kesinlikle sizinkilerden daha çok seveceği donatları nasıl yapacağıma dair bir fikrim var. Eritilmiş peyniri kalıpların içine yaymak gerekli. Sonrasında çitosları iyice ezmek lazım. Ya ne yapıyorsun? Hazır. Baksanıza ne yaptım. Şimdi peynirli donatı bu çitosun içine daldırıyoruz. Çok iştah açıcı. Sonra folyoya sarın ve tavaya atın.
İşte bu. Bu benim özel donat tarifim. Margot, kazananı seçme zamanı geldi.
Wow!
Ne kadar güzel. Ve çok lezzetli. İnanılmaz derecede tatlı ve renkli bir donat yapmışsınız şef. Vay canına, büyük annesinin pudralı donatlarına bayılırım. Bu da ne böyle? Çok havalı görünüyor. Iy, ne kadar acı. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yiyemem. Şef, bu sefer yine sen kazandın. Çok uğraştım, teşekkürler. Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle. Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim. Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey?
What?
Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid Wednesday. İstediğini bu olduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler.
Cool!
Teşekkürler. Hadi uçalım dostum.
Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan, yardım edin. Kızlar, bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid, selam. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid, şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen?
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Neden pişmedi krepim?
Oh no!
Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı. Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı? Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey, bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir, tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum.
Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz. Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın. İnanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis.